Çamlık Mahallesi'nde Altındağ'da mütevazi bir açılışta yine beraberiz. Hepinize buraya kadar geldiniz, vakit ayırdığınız için en kalbi duygularla hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anneler, sizlere sesleniyorum. Çocuk evde büyümez, yetişmez. Eğer sağlıklı bir ortam oluşturamazsanız çocuklarınıza, bizim çocuklarımızın, bu bölgedeki çocukların en büyük eksiğidir. Kendilerine örnek alacakları ortam, kişi yok. Bunları sağlamak lazım. Çocukları iyi yetiştirirsek bırakın çocuklarınızı. Koy verin gitsin. Onlar size de bakar, memlekete de bakar, kendi çocuklarına da bakarlar. Ama çocuklarımızı kaybediyoruz biz bu sokaklarda. İşte onun için çocukları da Çanakkale'ye götürürüz. Ah mümkün olsa yetmiş milyon bu memleket evladının bütün çocuklarını götürsek Çanakkale'ye gezmeye. Onun için buralar bir kültür gezisi, müzeleri gezdiriyoruz. Sinemaya, tiyatroya götürüyoruz. Keşke otuz yıl önce götürülseydi insanlar. Bugün sokaklarda, sokakları işgal edenler, devletin mallarına zarar veren insanların hangi ortamlarda büyüdüklerine bir bakın. Bırakın devletin malına zarar verenleri, anarşi çıkaranları, terör yapanları, askere, polise kurşun sıkanları bırakın. Kendi annesine babasına pusu kuranların hangi ortamda büyüyen çocuklar olduğuna bir bakın. Onun için Allah hiç kimseye zulmetmez. Biz Allah insanlara sorumlu tutmak için dünyaya göndermiş, akıl vermiş. Allah isteseydi insanoğlunu, Ademoğlunu, Hazreti Adem'i, Havva'yı cennetten çıkarmazdı. Cennette bırakırdı, kimse kötülük yapamazdı. Çünkü yeryüzüne, dünyaya bir imtihan için gönderdi ve herkese de akıl verdi. Bu akıl nimetini çok iyi kullanmamız lazım. Çünkü biz elli altmış yılda buralarda aklımızı kullanmadık. Onun için çocuklarımızın yarısı terörist oldu. Yarısı annesine babasına zulmeder oldu. Yarısı çocuklarımızın polise, askere silah sıkar oldu. Yarısı devleti soydu. Onun için bu hale geldik. Şimdi evlerimizde hırsız girmesin diye kapılarımız çelik kapı, üzerlerinde beş altı tane kilitle duruyoruz.
Oysa bizim tarihimizde bizim dedelerimiz, ecdadımız dükkanların kapılarını kapatmazdı. Namaza giderken dükkanın kapısı açık kalırdı. Akşamları gece karanlığında sadakalarını taşlara bırakır, oradan ihtiyaç olan fakir ve yoksullar gecenin karanlığında sadece ihtiyacı kadar alırlardı. Biz öyle bir toplumdan geliyoruz ama elli altmış yıl boyunca perişan ettik, kendimizi koruyamıyoruz ki güvenlik tutuyoruz, kameralar koyuyoruz, kapılarımızı çelik kapılarla muhafaza etmeye çalışıyoruz. İşte Altındağ Belediyesi şu ana kadar yaptığı bütün tesisleri sizin çocuklarınız ve torunlarınız için yapıyor. Burada gönderdiğiniz bir çocuk, gençlik merkezine, kültür merkezine giden bir çocuk on bir yaşında, on yaşında şu mikrofonla tanışıyor. Oyun oynuyor, tiyatro gösterisi yapıyor, şiir okuyor, müsamerelere katılıyor. Şu mikrofonu on yaşında alıyor. Ama bu tesisleri yapmadığımız takdirde çocuklarımıza, insanımıza evde anne kızıyor. Okula gidiyor, öğretmen bağırıyor. Askere gidiyor, komutan tokatlıyor. E geliyor, babası kızıyor. Çocuk zaten kendine güvenemiyor ki. Elin özgüvenini yitiriyor çocuklarımız. Ondan sonra bakıyoruz, ha bu çocuktan bir şey olmaz diyoruz. Şu çocukların içerisinde dünyanın en zeki çocukları var. Ama anne baba çocuğunun ne kadar zeki, kabiliyeti ne olduğunun farkında değil. Çocuklarını kendisi değil, okula değil, eğitime değil, sokak aralarındaki tinerciye, kumarcıların yuvalarına terk etmiş durumdayız. Onun için Altındağ Belediyesi bu tesisleri anaokullarına yapıyor. Okullarımızdaki çocuklarımızın dersliklerindeki bakın öğrenci sayılarına bakın. elli kişi bir sınıfta okuyor. Hanımefendiler, beyefendiler olmaz. İsterseniz bütün apartmanlar bizim olsun. En lüks arabalara binelim. Çocuklarımızın gittiği okul yoksa, oynayacakları yeşil alan yoksa, spor yapamıyorlarsa, oyun oynayamıyorlarsa, yüzmeye gidemiyorlarsa bu çocuklara zulmediyoruz biz. Onun için üzerimize düşeni yapmak durumundayız. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti. Adam elli yıl yaşına geliyor, bir defa yüzme havuzu görmemiş. Çocuklarımız için söylüyorum bunu. Onun için bir kültür merkezine gitmemiş. Onun için başkalarının malını çalıyor, yırtıyor, alıyor, yakıyor. Vicdan azabı çekmiyor. Allah korkusunu yerleştiremedik insanımıza. O nedenle belediye burada kaldığımız sürece, bu cam bizde olduğu sürece mücadele ediyoruz. Siz kıymetini bilseniz de bilmeseniz de, hani derler ya, iyilik yap denize at. Balık bilmezse halık bilir. İnsanlar bize inanmasa da doğru bildiklerimizi yapıyoruz. altmış yılda yetmiş yılda bozduğumuzu iki yılda düzeltecek elimizde sihirli bir değneğimiz yok. Ama bakın her hafta burada muhtarlarımız var. Muhtarlar Dernek Başkanı var, meclis üyelerimiz var, mahalleden insanlarımız var, misafirlerimiz var.
Hep aç-, açılışlarımızı böyle mütevazi yapıyoruz. Paralar harcamıyoruz. Biz buraya on bin kişi toplarız. Amacımız toplamak değil, hava atmak değil. Onun için biz mütevazi açılışlarla tarihe bir not düşelim. Buranın iki bin on üç yılında açıldığı kitaplara, defterlere, kayıtlara geçsin diye bu açılışları yapıyoruz. Yoksa açılış yapmamıza da gerek yok. Biz hiç temel atmıyoruz. Temel atıyorlar yani. Temel var ya, yapacağız diye. Yapacağız diye. Biz yaptıklarımızın açılışına yetişemiyoruz. Bu kadar söylüyorum. Şu anda bitmiş olan, bitecek olan tesisler. Üç tane cami yapıyoruz bakın. Ramazan'ı açacağız inşallah. Ramazan olmasa Ramazan'dan sonra bu memlekette camilerin de nasıl yapılması gerektiğini, belediye olarak üç tane cami yapıyoruz. Nasıl yapılması gerektiğini göstereceğiz insanımıza. Camilerin altlarına dükkan istemiyoruz. Sadece cami olsun istiyoruz. Büyük camilere değil, küçük mahalle mescitlerine ihtiyacı var bu memleketin. Onun için camimiz büyük olsun, kubbesi yüksek olsun, minaresinde üç şerefe olsun derdimiz yok bizim. Düzgün, temiz, tuvaletine girilebilen, kokmayan, pırıl pırıl Müslümana yakışır camiler ihtiyacımız var. Aman bizim mahallenin gibi büyük minaresi, böyle camilere ihtiyaç yok. Biz camilerimizi dırar mescidine çevirmek istemiyoruz. Onun için her mahallenin ezan sesi duymaya ihtiyacı var. Her insanın, her çocuğun. Bunun için mahalle mescitler olsun istiyoruz. İnşallah biraz sabredin. Tekrar aynı şeyleri söylüyorum. İyi niyetlerle yola çıkıldığında çok güzel işler yapılıyor. Biz bu memleketin yirmi yılını, özellikle yirmi yirmi beş yılını ben çok iyi biliyorum. Bilmeyenler olabilir. Yazıktır. Bütün arzumuz, gönlümüz dünyanın bütün gelişmiş ülkeleri gibi olsun. Bizim insanımız, çocuklarımız rahat etsin. Daha iyi şartlarda büyüsünler. Milli geliri herkesin daha fazla olsun. Zenginleşsin ülkemiz. Ama ülkemiz maalesef elli altmış yıldır karıştırılıyor. Bu memleket bin dokuz yüz ellilerden beri sağ sol kavgaları tutun. Arkasından P K K'sını, Alevi-Sünni çatışmalarını düşünün. Son günlerdeki karışıklıklara bakın. Hepsinin arkasında kimlerin olduğunu düşünün. Çünkü Allah herkese akıl vermiş. Biz bu toplumda yaşayan Alevisini, Sünnisini, bu toplumdaki sağcısını, solcusunu, memleketin doğulusunu, batılısını, bütün insanları yaratanın Allah olduğu için sevmek zorundayız. İnsanları memleketlerinden, renklerinden, dillerinden, giyim tarzlarından ve mezheplerinden dolayı kimseyi kınamayın. Bunu Allah rızası için söylüyorum. Bırakın Allah'ın yarattığı insanlar, bu yeryüzündeki yedi milyar insanı Allah yarattı. İstese Allah herkesi tek tip yaratabilirdi.
Farklı renklerde, ırklarda, mezhepte, inançlarda yarattı Allah insanları. İnsanlara bir merhaba demeyi, gülmeyi, selam vermeyi, hastalarına geçmiş olsun demeyi, askere gitmişse çocuğu sağlıkla gitsin gelsin demeyi ihmal etmeyin. Birbirinizi sevin, göreceksiniz ki evinizin bereketi artacaktır. Kavgaya, gürültüye bizim ihtiyacımız yok. Hepinize ayrı ayrı, çoluğunuza çocuğunuza hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.